Değerli arkadaşlar, bugün malzemesiz daire çizmeyi anlatacağım size. Çok basit ve kısa bir şey. Yapmanız gereken bir kalem sadece. Ee, kalemi elimizde şu iki baş parmağımız arasına tutuyoruz ve orta parmağımızı resim çizeceğimiz yüzeyin üstüne koyuyoruz ama şuranın teprenmemesi lazım. Yani burası odak noktası olmuş oluyor. Odak noktasını kağıtta hiçbir şekilde oynatmamamız gerekiyor. Evet. Şöyle kalemi tuttuğumuzda A dört kağıdını parmağımızın sabit kaldığı yerden olduğu gibi çeviriyoruz. Evet, birinci dairemizi yaptık. Şimdi ikinci dairemize geçiyoruz. İkinci dairemizde yine parmağımızı oynatmadan sadece kalemi biraz ileriye iterek bunu yapıyoruz. Tekrar A dört kağıdımızı çevirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar.